Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı olan Paraşüt'ten işletmelerin finansal yönetimlerine büyük kolaylık. Paraşüt'te herhangi bir kurulum, ek cihaz alımı gerekmiyor. Pratik arayüzü ile muhasebe bilgisi olmayanların bile kullanabileceği bir ön muhasebe deneyimi sunuyor. Gelir gider takibi, e-fatura ve dahası kolaylaşıyor. Kullananların rahatlığı yüzünden anlaşılıyor. Paraşüt ile gelir giderlerinizi kolayca takip ederek anlık karlılığınızı görüntüler, depo yönetimi ile stoklarınızı kontrol ederek eksiklerinizi hızlıca giderirsiniz. İster web üzerinden, ister mobil cihazlarınızla dilediğiniz yerden fatura düzenler, anında müşterinizle paylaşırsınız. Siz değerli izleyicilerimize özel olarak ise Paraşüt bin hediye kodunu kullanarak bin e-fatura gönderim ve alımlarınızı ücretsiz tamamlayabilirsiniz. Detaylar açıklamadaki linkte.
Onu da söyleyeyim, Barış Alper de yok Konyaspor maçında.
Yok.
Kerem Demirbay da yok.
Evet.
Hmm.
Ee, birer maç ceza aldılar. Peki oradan o zaman şeye bağlayalım. Bir ceza gündemi de olduğu hafta içi. Biz program yapmadığımız için konuşmadık. Sevklerden önce biz son programımızı yapmıştık tam maçtan bir gün sonra. Ee, üç maç Mourinho. İşte yardımcıları dört maç ama mesela. Mourinho üç maç. Mesela yardımcıları demek ki daha büyük eylemler yaptılar Mourinho'dan.
Yani yardımcıları küfür ettiği için daha büyük ceza aldılar. Mourinho direkt saldırı eyleminde bulunduğu halde daha düşük ceza aldı.
Evet.
Muhteşem bir adalet anlayışı. İnanılır gibi değil artık yani. Bir kez daha Mourinho korunmuş oldu.
Tabii.
Üç gün sonra maça çıktı canım. Daha, daha yani ötesi yok yani. Bu olaydan üç gün sonra maça çıkıp hala işte Hollywood, Hollywood vesaire diyebilecek e, imtiyazı veriyorsun ona federasyon başkanı.
E abi ceza almazsan yaparsın ki.
Tabii.
Yani almıyor ceza.
Tabii daha fazlasını da yapabilir.
Adam seneye buradan belli değil mi belli değil yani. Sen
Kalırsa daha fazlasını yapar.
Tabii.
yani Türkiye Kupası'nın grup maçlarında olmasa ne olacak zaten?
Tabii.
Başına hiçbir şey gelmiyor.
Evet, hiçbir şey gelmiyor. Ee,
Avrupa'da daha çok ceza aldı ya UEFA Avrupa Ligi'nde. Böyle kavga gürültü olmadı. Ama sağ kenarına oraya girmeyi falan öyle bir kimseye o lüksü vermiyorlar. Bak Mert Hakan koşturuyor oradan oraya, oradan oraya. Onu provoke edeyim, bunu provoke edeyim. Yapsana Avrupa Ligi'nde.
ya abi onu da anlamadım. Yani elli tane videosu düştü Mert Hakan'ın maçtan sonra. Sağ kenarında top oynanırken Yunus'la kavga etmeye çalışıyor. E abi dördüncü hakem sen ne yapıyorsun? Nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl izin veriyorsun ya? Osimhen'e gidiyor, Yunus Akgün'e gidiyor, Barış Alper'e gidiyor. Her mevzunun içinde Mert Hakan var. Sonra da maçtan sonra Mixon'dan giderken diyor ki adım çıkmış dokuza inmez sekize. Ya hadi git abicim Allah aşkına.
Şimdi federasyon Fatih Terim'e verilen cezalarda hep neyi savunuyordu? Diyordu ki sürekli yapıyor. Sürekli yaptığı için de sürekli katlanıyor cezası diye.
Abi şeyden sekiz aldı ya. Çok özür diliyorum, sözünü kestim de. Ee, cezalar açıklandı. Şampiyonlar Ligi maçı öncesi flash röportajda e, hocaya cezalar soruldu.
Schalke'ye başarılar dileseydi.
Fenerbahçe maçı sonu o Soldado Belhanda hikayesinden sonra. Bugün açıkladılar. Bir de Schalke'yi şey başarılar dileseler dedi diye sekiz maç ceza aldı abi. sekiz maç şunun karşılığında ceza aldı.
Şimdi bu noktadan bakınca da Mert Hakan her maçta provoke ediyor. Her maçta.
Evet.
Her maçta onun misyonu o zaten. Kulübenin yanında sürekli oradan oraya koşturuyor. Çıkan oyunculara sataşıyor. Sahadaki oyunculara sataşıyor. Sahaya giriyor. Her şeyi yapıyor.
Ve bu adama hiçbir şekilde doğru düzgün bir ceza verilmiyor. Hep aynı şeye devam ediyor. Adamın misyonu bu yani. Fenerbahçe'deki tek misyonu bu. Fenerbahçeliler bile artık rahatsız oluyor. Ya bu, bu adam futbol oynadığından çok daha fazla kırmızı kart görüyor diye. Ama hiçbir şey yapılmıyor bu adama. Böyle bir imtiyaz. Bak birçok oyuncuyla alakalı bu söylenirdi önceden de. Ya işte Emre Belözoğlu ile alakalı, işte Melo ile alakalı az ceza veriliyor bilmem ne yapılıyor diye. Ama bu adamlar futbol oynuyordu.
Evet.
Mert Hakan futbol da oynamıyor. Mert Hakan'ın bütün yedek kulübesinde olmasının sebebi bu.
Bir o yardımcı Foto öyle, bir de Mert Hakan öyle.
Evet.
Onlar fedai olarak maça
Evet. Aynen.
Fedai olarak duruyorlar.
geliyorlar yani. Evet. Bodyguard.
Ve bu adama hiçbir şey olmuyor abi. Bir maç ceza almış ya sadece. Bütün maç provoke eden adam sadece bir maç ceza almış.
Kendilerine bu görevi yakıştırmaları da çok şey yani.
Abi niye yakıştırmasın ki?
Üzücü yani.
O sayede kontrat aldı işte.
Evet.
Yani yani ne nasıl açıklayacağım mesela çoluğuna çocuğuna?
Ya Mert Hakan hangi performansıyla Fenerbahçe'yle kontrat uzattı? Kontrat yeniledi yani, mevcut kontratın içinde değil. Fenerbahçe Mert Hakan'ın sözleşmesini uzattı.
Uzattı.
Bir oyuncuyla niye sözleşme imzalatırsın? Sana verim veriyordur. Devam etmek istersin, iki tarafta anlaşır, sözleşme uzatır. Mert Hakan hangi devamlı performansıyla Fenerbahçe'yle sözleşme uzattı?
Şimdi ben bunu federasyon nezdinde de anlamıyorum. Ya bir oyuncu var, sana her maçta baş ağrısı oluyor. Sürekli olay çıkartıyor. E sürekli senin önüne geliyor P F D K olarak. Ve gerçekten bu konuda net bir adım hiçbir şekilde atmıyorsun. Sürekli bu adam bir şekilde orada yani. Ya bunu da hiçbir Galatasaraylı Mert Hakan'ın oyunundan korktuğu için falan söylemiyor yani. Mourinho'dan da bu arada aynı şekilde. Mourinho'nun Mourinho'nun da yani ben faydası kadar zararı var.
Aynı şey. Hakaret etti, ceza vermedin. Yani o üç maç falan, iki maç ceza falan değildi. Zaten bir de...
Bunu baştan al abi. Mourinho kısmı da yoktu ya. Kime dediğini anlamı, anlaşılmayacak.
Hı. Ha sen dedin ya Mourinho için de aynı şey geçerli diye.
Ama o bağlanmadı tam.
Tamam.
Sen gene söyle.
E dediğin gibi Mourinho için de aynı şey geçerli. Hakaret etti, ceza vermedin. E şimdi fiili eylemde bulundu, yine ceza vermedin. E bir sonraki eyleminin nasıl önüne geçmeyi düşünüyorsun mesela sen federasyon olarak?
Mümkün değil.
Hani saçma sapan bir sevk maddesi var ya, onu da konuşmuştuk programlarda. Ülke futbolunun itibarını.
İtibarına zarar.
E, kim manşetti abi hafta sonu ülke futbolundan? Neyle manşetti? Bütün Fenerbahçe maçından sonra markasından İngiliz gazetelerine kadar kim manşetteydi abi Türkiye'den?
Bütün gazetelerde, bütün yabancı basında.
Yani öyle bir sevk madden vardı senin. Hadi saldırıdan vermedin o.
Yok.
Onu da ekle o zaman madem öyle. Hani saldırıya üç verdin, tahrik var dedin. Tahrik olduğunu, neyin tahrik olduğunu da bilmiyoruz. Şu mu tahrik yani? Bu mu tahrik mesela? Tarihin ne olduğunu da bilmiyoruz.
Ya o tahrikse eğer, bak Trabzonsporlular hepsi aynı şeyi söylüyorlar.
Evet.
E, o zaman Fenerbahçelilerin yaptığı hareketler, İrfan Can'ın bilmem neyin o işte e, oltayla, yani o, o tarihin alası.
Eğribayat olta falan yapıyor abi. Türbüne. Aynen.
Yani orada tarih yok ama buraya gelince tarih oldu bu. Ya inanılır gibi değil ya.
Herkes aynı dönemler bu arada.
Yani.
Geçen sene aynı günlerdi.
Evet.
Herkes işine geldiği gibi yontuyor o konuları.
Hatta bunlar düşük olunca bence Barış'ta Kerem Demirbay'ın cezası da düşük kalıyor. Saldırıdan sevk ediyorsun, bir maç veriyorsun.
Evet.
Saldırının karşılığı beş on maç arası ya.
Ya beş maç ceza alsın diye sevk ettiğin adam nasıl bir maç ceza alıyor? beş maç on maç ceza alsın diye sevk ettiğin teknik direktör nasıl üç maç ceza alıyor? Bir de burada statüde de çok büyük bir saçmalık var. Bu dört maç üstü cezalar e, ligde çekilir falan diye. O olmasa hiç bu karışmayacaktı. Ama şöyle de bir durum var abi orada. Bence burada olması gereken maç sayısı değil, belirli sevk maddeleri, yani maçla alakası olmayan fiillerden kaynaklanan eylemlerin sevklerinin her kulvarda geçmesi lazım.
Aynen.
Bence de.
Evet.
Yani Mourinho'nun yaptığı şeyin Türkiye Kupası'yla bir alakası yok ki.
Ortamı bozuyor. Evet.
Evet.
Ortamı bozan hepsi. Ve saha içinde sert bastı bilmem ne oldu, kırmızı gördü. O te-, federa-, şeyde devam etsin. Kupa, Türkiye Kupası.
Oyun içi o.
Ama oyunun
Evet.
Oyun içi o.
dışında olanların dediğin doğru. Oyunun dışındaysa e, gündeme zarar veriyorsa gündemde hangi maç varsa onda oynamaması lazım.
Aynen öyle.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Aynen öyle yani. İşte adam dövmeye çalışmışsın. Ziraat Türkiye Kupası'nda çekiyorsun cezanı. Bu böyle bir şey değil ki abi.
Evet, doğru diyorsun.
Yani U E F A'da cezanı Avrupa Ligi'nde çekmiyor musun cezanı? Mesela Şampiyonlar Ligi'nde aldın beş maç, gelecek sezon çekiyorsun.
Çekiyorsun.
Yani onun da ayırt edilmesi lazım. Ha, gitmişsindir pozisyon icabı maç içinde kırmızı görmüşsündür falan, onlar başka. Onlar oyunun içinde olan şeyler ama bunların formatla, e, o organizasyonla bir alakası yok.
Evet.
O yüzden bunun da maddenin zaten bence disiplin talimatının olduğu gibi değişmesi lazım. Uygulanmıyor da. Mevcut halde rezalet durumda. Ne olduğu belli değil. Neyin karşılığında ne ceza verildiği falan. Hep de oylar şey alınıyor dikkat ederseniz. Mourinho'nun cezasını azaltan oylar, o hakaret ettiğinde de Okan Buruk'a e, aynı şekilde olmuştu. Oy çokluğu.
Evet.
Yine oy çokluğu.
Evet.
Ya belli ki orada birileri Mourinho'yu korumak istiyor. Disiplin şeyi içinde.
Fenerbahçe'yi korumak istiyor. Yani Fenerbahçe'nin hangi hocası olsa.
Abi çok net şekilde kurulların hepsinde Fenerbahçe ağırlığı var. Mesele bu. Başından beri bu. Fenerbahçe ağırlığı olduğu için de istedikleri gibi istediği kararları çıkarttırıyorlar.
Ya bu arada hani mesela Galatasaray çok zayıf. Şimdi de hiçbir şey diyemediler Galatasaray yönetimi. Bari en azından Fenerbahçe desin ki ya kardeşim ben eskiden güçsüzdüm, şimdi güçlüyüm. Benim dediğim ötüyor, benim burum ötüyor diye. Hem böyle olup hem de yapı var deyince çok komik oluyor abi.
Çok komik oluyor ya.
Evet.
Yani hem böyle senin istediklerin oluyor sürekli. Bütün kararlarda senin gücün gösteriyorsun. De ki ben güçlüyüm bu sefer. Lobiyi ben elime aldım. En azından dürüst olalım. Yani çünkü Galatasaray'ın acziyeti çok ortada yani. Galatasaray'ın yönetimi, ben mesela Galatasaray yönetimini acizliğinden dolayı eleştiriyorum. Benden ne farkın kaldı diyorum o zaman. Ha ben de çıksam veya herhangi bir Galatasaray taraftarı tribünden yönetiyor. Sen de tribünden izliyorum Galatasaray'ı yani bir etkin bir şeyin yok ki, tepkin yok, etkin yok. Hiçbir gücün yok. O yüzden hani bari en azından birbirimizi kandırmayalım yani. Kimin güçlü olduğu lobi gücüyse kimin güçlü olduğu, kimin güçsüz olduğu çok belli yani, ortada her şey.
Tabii.
Ee, o yüzden Galatasaray sahada güçlü olmak zorunda.
Doğru.
Burada da iş Okan Hoca'ya bakıyor.
Aynen öyle.
Doğru.
Ya bize kızanlar da olmuş şeyden sonra, Beşiktaş maçından sonra neler söylediniz, üç gün sonra Fenerbahçe maçından sonra neler söylüyorsunuz diye. E ama zaten o yüzden söylüyoruz ya, Fenerbahçe maçında o oyunu oynatmasın diye biz o eleştiri yapıyoruz ya zaten. Yani Beşiktaş maçında oynadığını oynamasın diye. Yani bu hani siz skor yorumcususunuz. Evet abi skor yorumcusuyuz. Yani kazanan takımla kaybeden takım arasında bir fark yok mu sizce eleştirirken
Evet.
Futbol bir skor oyunudur.
ya bu?
Bu skor yorumcusu hikayesi çok büyük bir e, medyadaki en saçma e, eleştirilerden bir tanesidir.
Evet abi.
Medyanın her tarafını eleştirebilirsiniz. Hiç de ben de beğenmiyorum bizim medyamızı. Beni de eleştirebilirsiniz. Herkesi istediğiniz, ama futbol bir skor oyunudur. Skoru almayı bilen adam takdir edilir. Bu bu kadar yani. Sen istediğin kadar muhteşem oyna. Her maçını kaybet, kimse seni takdir edemez yani.
Tabii ki.
O yüzden skora göre yorum yapmaktan da doğal bir şey yok yani.
Beşiktaş maçında sahadan silinmişsin. Avrupa'dan erken elenmişsin. Ne yapalım, eleştirmeyelim mi mesela bunu?
Evet.
E Fenerbahçe maçında çok iyi bir galibiyet alınca direkt taktiksel ve teknik direktörle açıklanacak bir galibiyet alıyor bir de. E öyle olunca da tabii ki öveceğiz yani. Hani bu bana da çok saçma geliyor yani.
Evet. O zaman da övmediğin zaman da tam tersi sen şey olursun.
Evet.
Kişiliksiz, karaktersiz, geçmişteki söylemlerinden dolayı adamı takdir etmeyen adam olursun.
Aynen öyle.
Evet.
O, o daha kötü bir şey.
Daha kötü bir şey tabii. Yani taraf oluyorsun o zaman.
Yani
Hani olaya objektif yaklaşmamış oluyorsun.
evet. Evet.
Ee, o yüzden o eleştirilerinizi çok saygıyla karşılamakla beraber katılmadığımı da eklemek durumundayım. Yani o özellikle çok geldi o eleştiri. Ama futbol böyle bir oyun zaten.
Aynen öyle. Ki bu arada şunu da söyleyeyim. Ben Fenerbahçe maçındaki oyunun asla referans olamayacağını düşünüyorum Anadolu takımlarıyla oynayacağı maçlara Galatasaray.
E tabi program başında konuştuğumuz gibi yani.
Aynen bunu konuştuk. Yani şimdi e, Samsunspor maçında bu oyun tutmadığında e, başka şeyler konuşacağız mesela.
Evet, yine eleştireceğiz. Çok ağır eleştireceğiz.
Evet. Evet.
Samsunspor maçına puan kaybederse Galatasaray. Çünkü o maç başka bir plan isteyen maç. Program başında konuştuk bunu detaylı.
Evet.
O maçta yine aynı planla çıkarsa Okan Hoca tabii ki yine eleştireceğiz.
Evet.
Evet.
Kaldı ki bu işin Avrupa tarafı zaten elimizde hala done. Ha bunların hepsi sezon sonunda, son programda muhtemelen detaylı konuşacağız yani.
Konuşulacak.
Sezonun son programında yaz
Yaz boyunca falan.
Evet.
boyunca e, kadro kurma, kadro planlaması, yapılan transferler, üçlü için harcanan paraya rağmen dörtlü gitmesi, bu eleştirilerim hala baki benim. Fenerbahçe yenince ben bunları unutmadım ki hoca.
Benim de öyle. Benim de öyle.
Ha, müthiş bir Fenerbahçe galibiyeti aldı mı? Aldı. E, Fenerbahçe galibiyetinden sonra çektiğimiz programda da tabii ki onu konuşacağız. Neyi konuşacağız yani?
Aynen öyle. Bir de şuna da katılmıyorum. Şimdi diyelim ki Fenerbahçe buradan bir şekilde geldi, şampiyon oldu. Ne anlatacaksın? Ben Fenerbahçe'yi iki maçta yenmiştim.
Evet.
Gerçek şampiyon benim mi diyeceksin?
Aynen.
Aynı şeyi sen mi yapacaksın geçen sene Fenerbahçelilerin yaptığı, İsmail Kartal'ın yaptığı gibi?
İsm- <laughs> İsmail Kartal'ın sana yaptığı gibi. Tabii canım.
Böyle bir dünya var mı ya?
Kaldı ki İsmail Kartal bir kere yenmişti ama yine yaptı kral.
Hikaye öyle değil tabii ki. Evet.
<laughs>
Yani işte mazeret işte bunlar ya. Mazeret, ufak ufak mazeretler.
Mazeret tabii canım.
Aynen, aynen. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya Fenerbahçe kötü top oynuyordu ya nasıl oldu bu iş? Ya da işte Bilmem nasıl oldu. İşte biz e, aslında işte büyük maçları kazanmıştık bir Beşiktaş'tı falan. Öyle olmuyor ki o iş.
Ya şu, aslında işin özünü şu, şuradan alalım. Medya, sosyal medyadaki arkadaşlar herkes bir kimlik oldu ya sosyal medyadan sayesinde herkesin bir nicki var, bir ismi var.
Evet.
Ya Instagram'dadır ya Twitter'dadır, bir, bir yerlerde var o insanlar ve o insanlar kendilerini bir şekilde konumlandırmak istiyor. Hepimiz gibi. Ve bir, bir yere konumlandırmaya çalıştığı zaman insan kendine Okancı oluyor veya terimci oluyor veya anti Okancı oluyor. Şimdi anti Okancı olduğu zaman Fenerbahçe'yi bu kadar sürklase ettiğinde bile övemiyor mesela.
Evet.
Veya Okancı oluyor. De, diyor ki ya siz bir ay önce öyle demiyor muydunuz? İki ay önce öyle demiyor muydunuz? Nasıl şimdi o zaman Fener maçında da övmeyin. Öyle bir şey var mı yani? Bizim işimiz spor yorumculuğu. İyiyken öveceksin, kötüyken eleştireceksin. Bu bu kadar basit bir şey yani.
Vallahi bir de biz bağımsızız arkadaşlar yani ister ister inanmayın.
Aynen.
Ben yıllardır yani yıllardır evet
O yüzden çok rahatım zaten.
Ben de öyle.
yıllardır diyebilirim. Kulüpten bir kişiyle konuşmuşluğum yok ya. Bir kişi arayıp da ne oluyor diye sormuşluğum yok. Çünkü sorarsam eleştiremem. E zaten artık habercilik de yapmıyorum yani eskisi kadar. O yüzden e, aramamı gerektirecek bir durum da yok.
Evet.
Ya bir de bu mesela kraldan çok kralcı olma durumu var ya mesela. Şimdi Okan Hoca'yı ben çok eleştiriyorum diye. Adam izlemiyordur bile belki de hani belki kulağına gitmiştir. E Konya maçına ben gittim işte, yayında değildik. Sonra da çıkışta bizim şeyler, Burhanlar falan, bizim arkadaşlar, muhabir Galatasaray muhabirler, tanıdıklar falan oradaydı. Onlara da bir selam vereyim diye Mixon'a falan da gittim. Oradan Mixon'dan geçerken de Okan Hoca geçiyor mesela. Hepimizin elini sıktı. Adam benim de elimi sıktı. Ne, ne şey yapacak yani? Yani Sinan bizi eleştiriyor, onun elini sıkmayayım mı diyecek yani.
Tabii.
Bu adamlar için çok daha normal, olgun bir süreç. Biz de medyada o onu o kadar eleştirmiş, bu bunu. Ya eleştiriden bu kadar korkmayın abi.
Evet.
Korkmayın yani. Ben Fatih Hoca için de mesela benzer bir durum yapılıyordu. Ben soruyordum Fatih Hoca'ya. O zaman işte Enzonzi'leri, Menzonzi'leri aldığı zaman basın toplantısında soruyordum adama, diyordum ki hocam senin aldırdığın, ben bu sene alınan futbolcuların hepsi geri gitti. Geçen sene senden önceki takımdan kalanların da hepsi geri gitti. Burada kimi eleştirmeliyiz diye adama direkt bunu sordum mesela. Hani herkes diyor ki Fatih Hoca'ya soru soramıyorsunuz bilmem. Ve çok rahat bir şekilde adam mesela vay sen bana nasıl o soruyu sorarsın falan triplerine girmeden ya bunlar gelmeden önce de kötüydü falan dedi mesela. Yani alınan oyuncular gelmeden önce iyi değildi ki falan dedi mesela şey. Hani bana nasıl sorarsın falan. Ya bizde kraldan çok kralcılık çok var işte.
Evet.
O da şeffaflığı bozuyor.
Fatih Hoca'nın kimseye bana niye böyle soru soruyorsun demişliği yoktur ya.
Yok abi. Yani futbolla ilgili detaylı şeyini soru sorduğu zaman adam sana düşman olmuyor ki. Ama yanındaki adamlar var o zaman. Onlar hemen aa böyle soru sordu falan diye böyle yanında, yani kraldan çok kralcılar giriyor moda, anladın mı?
Yani eleştirel bir soru sorduğunda sanki düşman mısın gibi bir muamele oluyor artık. Artık kulüplerden de oluyor maalesef. Oraya geldik bu arada. Ee, yani sadece izleyiciden ya da işte taraftardan değil, kulüpten de artık öyle muamele geliyor. Ee, o da hoş değil. Onu da
İşte o kraldan çok kralcılık işte o. E, sosyal medyada da var.
tabii.
Orada çalışanlar içinde de var.
Halbuki bıraksan medeni bir şekilde eleştiri de yaparsın. Adam da kabul de eder. İşte diyorum Okan Hoca geçen oradan şey yaptı. Elimi sıktı adam yani. Bir aydır eleştiriyorum ya.
Ya Tibet'in başına gelenler abi. Tibet ne dedi abi Muslera'ya?
Hiç yani.
Young Boys maçından sonra bazı şeyler zamanı gelince konuşulur. Şu an zamanı geldi mi diye bir soru sordu alt tarafı. Kötü bir soru değil ki bu abi yani. Evet. Ne var bu soruda bu kadar ya? Nerelere geldi olay? Çocuk Galatasaray muhabirliğinden falan alındı yani. Ee, geçmiş olsun Tibet'e tekrar. Yani bu iş böyle bir şey değil. O yüzden hani ben kötü oynarsa eleştireceğim, iyi oynarsa övmeye devam edeceğim. Yani bu iş böyle.
Her zaman yaptığımız gibi.
Kaldı ki bir de şöyle bir durum var. Sosyal medyada gördüğünüz videolar programın bir buçuk dakikalık bir bölüm. Biz burada bir saate yakın bir program yapıyoruz. Orada övdüğümüz şeyler var. Yani bu siyah beyaz değil ki abi. Mesela <clears throat> bir şey övüyorsun. Atıyorum Barış Alper Yılmaz kullanımını övüyorsun bir maçlık. Ama diyorsun ki Torreira'yı da verimli kullanamadı hoca bu maçta. Şimdi bunun bir tanesini görüyorsunuz, diğerini görmüyorsunuz. Vay efendim nasıl böyle söylersiniz oluyor falan yani aynen.
Tabii çok gri alanlar var yani.
Evet.
Ee, o yüzden şey programı izleyin, <clears throat> eleştirilerinizi ona göre yapın. Skor yorumculuğuysa evet doğrusu bu, ben skor yorumculuğu yapmaya devam edeceğim. Onu da söyleyeyim yani. O zaman noktalıyorum artık.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ağzınıza sağlık.
Senin de öyle.
Ee, haftaya normal günümüzde pazartesi tekrar görüşmek üzere. Tabii cuma günde maç önü maç sonu yayınlarımız Ilgaz abiyi de alıyoruz. Voley ekranınızdayız ve voley ekranındayız. Devre arası yayınımızda Sports'tayız. Ee, maç sonunda yine voleydeyiz. Pazartesi de burada, burası Sami Yen'deyiz İnşallah diyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum, beğeni mutlaka bekliyoruz. Bir de e, ben site açtırıyorum arkadaşlar. Kerem Övet kazanı çıkarmalı mı nokta com diye. O siteye de hepinizin katılımını bekliyoruz.
Asla çıkarmam.
E, ayın kaçında çıkaracak yani tam olarak yazın hangi gününde kazaksız gelecek onu da çok merak ediyorum. Bunu da ilerleyen programlarda göreceğiz.
Hazirana kadar böyle.
Hey, kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.